Herkese merhaba. Bugün sizlere Peugeot markasının yeni elektrikli E-Traveller modelini tanıtacağım. Peugeot'un yenilediği E-Traveller, profesyonel yolcu taşımacılığına yönelik versiyona bağlı olarak beş ila dokuz arasında değişen koltuk seçenekleriyle üretiliyor. Araç, V I P donanım seviyesi, lüks iç mekan ambiyansı, üç bölgeli klima, karartılmış cam tavan gibi donanımları ile birbirine bakan dört bağımsız koltuk düzeniyle salon konfigürasyonu sunuyor. E-Traveller'ın kızaklı ve çıkarılabilir koltukları, ikinci koltuk sırasındaki rafları, entegre perdeleri ve çok daha fazlasıyla son derece işlevsel ve pratik bir iç mekan sunuyor. Yol tutuşun zayıf olduğu kum, çamur, kar ve bunun gibi zeminlere yönelik güçlendirilmiş bir çekiş sistemi olan eğim iniş kontrol sistemi ile Advanced Grip Control sayesinde yol tutuşu arttırılmış. Yenilenen modelin bir de E-Expert Combi Van versiyonu bulunuyor. Bu versiyon dokuz koltuğa kadar iç mekanı ile günlük ulaşım için tasarlandı. Aracın boyutlarına geldiğimizde tüm yeni e-Traveller'ın versiyonlarında zemin altında konumlandırılan batarya sayesinde iç mekan genişliğinden ödün verilmemiş. Yeni E-Traveller, konfigürasyona bağlı olarak dokuz kişiye kadar kullanımda bin beş yüz litre, beş kişiye kadar kullanımda üç bin litre ve hatta iki veya üç kişi kullanımda dört bin dokuz yüz litreye kadar kargo alanı sunabiliyor. Aracın tasarımına baktığımızda E-Traveller, merkezinde markanın yeni logosunun yer aldığı yeni bir ızgara tasarımına ek olarak yeni tam L E D farlar, ikonik üç pençeli Peugeot imzası ve aerodinamik açıdan optimize edilmiş yeni bir ön tampon sayesinde Peugeot ürün gamının yeni ön görünümünü benimsiyor. İç kısımda dijital gösterge paneli ve geniş merkezi dokunmatik ekran günlük kullanımda gelişmiş güvenlik ve konfor seviyesi sunuyor. Yeni direksiyon isteğe bağlı olarak ısıtma işleviyle donatılabiliyor. Özellikle ön konsolun üst kısmında ve orta konsolda hem daha büyük hem de daha fazla saklama alanları yer alıyor. Ayrıca ön konsol pratik ve kompakt yeni e-Toggle vites tasarımı ile sunuluyor. Peugeot iConnect sistemi ekran yansıtma işleviyle Apple CarPlay, Android Auto kapsamlı ve son derece sezgisel bir bağlantı sunuyor. Ayrıca yeni e-Traveller'ın öndeki orta konsolundaki artık kablosuz akıllı telefon şarj cihazı da bulunuyor. Aracın ön konsolunda iki adet U S B C soketi, ikinci sıra koltuklarda iki adet U S B C soketi ve iki adet on iki volt soket bulunuyor.
Aracın teknolojilerine geldiğimizde Peugeot eTraveller standart olarak yeni on inçlik tamamen dijital renkli gösterge paneli ile geliyor. Dijital gösterge paneli, navigasyon, enerji akışı gibi temel bilgileri optimize edilmiş ve kişiselleştirilmiş bir gösterge sunuyor. Yeni eTraveller ses sistemini ve bağlı navigasyonu kontrol etmek üzere standart olarak yeni bir on inçlik H D merkezi dokunmatik ekrana sahip. Sürücü yorgunluk uyarısı, gelişmiş trafik işareti tanımlama sistemi, şerit takip asistanı, yaya ve bisikletli algılama işlevi ile acil durum güvenlik freni ve hız sınırlayıcı gibi kapsamlı sürüş destek sistemleri sürüş güvenliğini ve konforunu destekliyor. eTraveller bu yeni modelde adaptif hız sabitleme asistanı ile daha da geliştirilen çok sayıda sürüş destek sistemlerinden yararlanıyor. Aracın teknik verilerine baktığımızda Peugeot eTraveller üç yüz elli kilometreye kadar menzile sahip. Yeni Etraveller maksimum yüz otuz altı beygir güç ve maksimum iki yüz altmış Newton metre tork sunan daha verimli yeni bir elektrikli motorla yollara çıkıyor. Araç farklı gereksinimleri karşılamak üzere iki batarya seçeneğiyle yollara çıkıyor. Günlük şehir içi kullanımına cevap veren elli kilowatt batarya iki yüz yirmi dört kilometreye kadar menzil sunuyor. Farklı kullanım gereksinimlerine cevap veren yetmiş beş kilowatt batarya ise artık üç yüz elli kilometreye kadar menzil sunuyor. Araç, menzili optimize etmek üzere direksiyonun arkasında bulunan kulakçıklar üzerinden üç farklı rejenerasyon seviyesi ile ayarlanabilen yeni bir rejeneratif fren sistemine de sahip. yedi nokta dört kilowatt tek fazlı entegre şarj cihazı ve isteğe bağlı on bir kilowatt üç fazlı şarj cihazıyla eTraveller, mevcut altyapı ne olursa olsun verimli bir şekilde şarj edilebiliyor. yüz kilowatt halka açık şarj noktasında yüzde beşten yüzde seksene elli kilowatt batarya için otuz sekiz dakika, yetmiş beş kilowatt batarya için ise kırk beş dakika yeterli oluyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.